KAAN, HÜRJET, ANKA, Akıncı, KIZILELMA ve ANKA üç. yüz birinci yılında havacılıkta altın çağını yaşayan Türkiye birçok üstün teknoloji hava aracını üretip havalandırdı. Türkiye özellikle son yirmi yılda savunma sanayinde büyük bir atılım yaşadı. Bu atılım içinde Türkiye'nin geliştirdiği yüksek teknoloji içeren milli hava araçları ise tüm dünyada adından en çok söz ettirenlerden oldu. Türkiye daha önce A B D ve İsrail'den satın aldığı İHA'ları iki bin dokuz yılından itibaren milli imkanlarla gökyüzüne taşımaya başladı. İHA'lar terörle mücadele ve sınır ötesi operasyonlarda Türkiye'nin gücüne güç kattı. Türkiye'de iki bin yirmi iki yılında jet motorlu insansız hava aracı Kızılelma'nın da ilk uçuşu gerçekleştirildi. Onu iki bin yirmi üçte bir başka insansız jet uçağı ANKA üç takip etti. İlk milli taarruz helikopteri Atak'ta iki bin on bir yılında havalandı. iki bin yirmi üçte ilk kez havalanan ve Türkiye'nin ilk milli jeti olan HÜRJET ise gökyüzünde yüzden fazla uçuş yaptı. Bu sene ilk milli haberleşme uydusu TürkSat altı A'da uzaya gönderilerek başarıyla yörüngeye yerleştirildi.